İleride yine köşe başında başka bir adam bağırıyormuş bu defa. Bir nasihat bin akçe, bir nasihat bin akçe diye adam yine dayanamamış. Bin akçe de o adama vermiş, ikinci nasihati satın almış. İkinci nasihat, gönül kimi severse güzel odur şeklindeymiş. Cebinde son kalan bin akçesiyle de yoluna devam etmiş adam. Tam şehrin çıkışında yine köşe başında bir adam görmüş. Bir nasihat bin akçe, bir nasihat bin akçe diye o nasihatini satıyormuş. Adam bir parasına bakmış, bir nasihati satan şahsa dayanamamış ve kalan son bin akçesini de o nasihati satın almak için harcamış. Son nasihat de hiçbir iş aceleye gelmez imiş. Adam parasız pulsuz bir halde yoluna devam etmiş. Şehrin çıkışında büyük bir toplulukla karşılaşmış. Topluluk telaş içindeymiş. Yaklaşmış, oradakilerden birine neler olduğunu sormuş. Oradan biri açıklamış, demiş ki burada şehrin bütün su ihtiyacını karşılayan bir kuyu var. Ama kuyunun içinde de bir canavar var. Canavar suyu tutmuş göndermiyor. Aşağı kim indiyse bir türlü çıkamadı. Şimdi herkes aşağı inmekten korkuyor. Adam düşünmüş, düşünmüş ve ilk satın aldığı nasihat aklına gelmiş. Kaderde ne varsa çıkar. Aşağı inmeye karar vermiş. Kuyunun dibine inince canavar adamı hemen yakalamış, doğru yerine götürmüş. Canavar adamı bir köşeye oturtmuş. Sonra demiş ki, buraya gelenlerin hepsine bir soru sordum, bilemediler. Eğer sen bilirsen seni serbest bırakırım. Canavar bir dizine sarışın, dünyalar güzeli bir kadını, diğer dizine de kurbağayı koymuş ve adama dönmüş, sormuş. Söyle bakalım demiş. Söyle, hangisi daha güzel? Adam sorunun cevabını düşünürken aklına birden ikinci nasihat gelmiş. Gönül kimi severse güzel odur imiş hatırladığı ikinci nasihat. Tabi bunu söyleyince gönül hangisini daha çok severse güzel odur deyince canavarın çok hoşuna gitmiş bu cevap. Zira canavar kurbanın gözlerine aşıkmış. Adamı salmış, suyu da bırakmış. O başarısından dolayı adamı tutmuşlar, krala götürmüşler ve kral da o adama ağırlığınca altın vermiş. Adamcağız yoluna devam etmiş ve nihayet evine varmış. Evinin camından içeri bakmış, sürpriz yapmak istiyor. Bir de ne görsün, karısı genç biriyle diz dize oturuyor. Hemen kılıcını çekmiş, tam içeri girerken üçüncü nasihat aklına gelmiş. Hiçbir iş aceleye gelmez. Kılıcını kınına koymuş, kapıyı çalmış, içeri girmiş. Hoş beşten sonra karısında o genci sormuş. Kadın, sen gittiğinde ben hamileydim ve bir oğlumuz oldu. Bu genç senin oğlundur demiş. Hikaye burada bitti efendim. Hoşça kalın.